Hear me out gay!
Damn.
Draco Malfoy ile başlıyoruz. Kategorilerimiz Yes God, Respectfully Smash. Tamam. What the Gak, Brother Ew. Evet. Draco Malfoy.
Yes God.
Yes, God.
Tabii ki de Yes God abi. Yes demiyorum.
Harry Potter izlediğim zamanlarda bu adam en büyük crush'ım falandı.
Ben Harry Potter izlemedim.
Cidden mi?
<laughs> Hayır, izlemedim. Bir kitabını da okumadım.
Evet. <laughs> Lorax.
Ben bu adamı tanımıyorum ama bence this yok. Tamam.
What the gak demek istiyorum ben buna çünkü
Tamam, what the gak olsun o zaman.
Brother Bilmiyorum. Bulup koyarım videoya.
Dinozor işte.
Tamam.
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 Tamam. Balbek.
Balbek. Balbek.
Balbek. Balbek iyidir. Yes God. Yes God.
Yes God. Evet. Tamam. Pringles adam.
Respectfully smash. Çünkü adam yaşlı.
Evet, respectfully smash. Hani he's giving. Kara kedi.
Smash.
Smash. Yes God.
Ya. Oo evet, Yes God vardı.
Bu adamın ne olduğunu bilmiyorum ama bir tane müzik videosu vardı sanki. Evet. Ben bu adamdan çok korkuyordum.
Ben bu adamı çok seviyordum.
Ew.
Ezberimde şarkısı.
Neye koyacağız o zaman?
Tamam.
Tamam.
Tamam. Tamam.
Brother Ew koyardım elimde olsa.
Jeff the Killer.
Aynen.
Ben bu adamın fan şeylerini seviyordum.
Brother Ew.
Fan artlarını seviyordum ama böyle olsun olsun. What the gak olsun.
Brother Ew. Ben çok korkuyordum bu şeylerden, dark web şeylerinden.
Kim o?
Dark Web Killer.
Ne?
Sen de Momo da vardı. Sen Momo'dan çok korkuyordun.
Çok korkuyordum Momo'dan.
Çok korkuyordun.
Of. Dipper.
Respectfully smash çünkü ben
Yes God diyecektim ama respectfully smash. Duolingo. Tekrar <laughs> Draco'yu koymuşum hep. Duolingo. You know what? Tamam. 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 Reasonable. Edward.
<laughs> Bu adam üstünden geçtim.
Ah, yes. Yes God. Keloğlan.
What the gak koymak istiyorum.
What the gak koymak istiyorum çünkü
What the gak ya.
What the gak.
Bu arada Selim Bey ile Keloğlan o kadar benziyor ki.
Selim Bey.
Brother
Bu adamı Hear Me Out olarak yazan insanların ciddi sıkıntıları olduğunu düşünüyorum. Brother.
Ew.
Akinator.
Tamam demek isterim. Tamam.
<laughs> Bir tane oturtacağım.
Tamam. Tamam diyeceğim.
Respectfully smash.
Tamam. Tamam, respect.
Respectfully.
Tamam.
Tamam.
Respectful. Tamam.
Tamam.
Tamam. 7 çarpı 7 eşittir 49.
7 kere 7 49. Çok güzel.
Respectfully smash.
Olur.
Tamam. Bu adamın adını unuttum.
Flynn.
Ha. Yes God.
Eugene miydi?
Hayır ya. <laughs> Flynn Ridor. Bulup koyarım buraya.
Bilmiyorum, Flynn'di ama.
Yes God.
Yes God. Humpty Dumpty adam. <laughs> What the heck?
What the fuck? Arkadaşlar iyi misiniz?
Subway Surfers.
Oo, bu adım neydi bunun?
Subway Surfers'taki çocuk.
Ama siyahlı. You know what?
Tamam.
Tamam. Bunun adı neydi ya?
Üçgen kafa. <laughs> Neydi, bir dakika bulacağım. Bill. Yo, Bill miydi? Billy miydi?
Bulup koyarım. <laughs> Loki.
Respectfully smash.
Respectfully smash. <laughs> Şu meme olan maymun.
Oh, maymun. Yes God. <laughs>
<laughs> Respectfully smash ya da tamam.
Respectfully smash.
Respectfully smash.
Siren kafa.
Nah.
Nasıl na?
Ama bilmiyorum, ben bundan da çok korkuyorum. Ben korkak bir çocuktum.
Ben bunların içinden geçiyordum yani küçükken. O yüzden bir şey demeyeceğim.
Tamam diyeceğim sanırım.
Tamam. Ya da What the Gak olsun.
Bence de.
What the Gak.
Thing. Şey.
Respectfully smash.
Ugh, smash falan diye çok aptal bir yaratık bence. Ne. What the gag diyorum ben.
What the... Ay, tamam olsun.
What the gag. <gasps> Uno artı 4 kart.
Ya ben bunu sürekli sürekli una
Respectfully smash. Evet, bence de.
<laughs> sürekli yiyordum ben. <laughs> Yani 4 artı yiyordum.
Ben bana gelince çok mutlu oluyordum. Hep de geliyordu zaten, ben seviyorum.
Tamam.
<laughs> Tamam diyelim o zaman. Tamam ama respectfully smash diyorum ben. Ferb. Yes God.
Konuşmaya gerek var mı? Star'ın ikinci flörtüydü.
Evet.
Respectfully smash.
Yes God demek istiyorum ama peki. Pi sayısı.
What the gak.
What the gak.
Ama gak yani.
<laughs> Plague. Yes God.
Alsın götürsün abi.
Yes God.
Yes God.
Robin.
Yes God. Aa, çok seviyorum ben. Robin.
Yes God.
Robin'e bayılıyorum ben.
Robin. Robin. Roblox adam. Tamam.
Tamam.
Yes. Respectfully smash.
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 Teoman.
Teoman. Yaşlanmasaydı iyiydi.
Tamam bence.
Tamam.
Respectfully Smash için çok fazla. Çünkü yani
Bence de.
Tung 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 sahur. Arkadaşlar, iyi misiniz?
Brother, ew, abi bunu niye şey koyar?
Kim Psikoloğa görünmenizi istiyorum. Brother, ew. Son olarak Uncle Grandpa.
Ben bu adamdan o kadar korkuyorum ki, çok korkuyorum.
Benim favori çizgi filmimdi.
Bu adam benim rüyama girmişti ve ben korkarak uyanmışım. Çok kötü.
Ben çok seviyordum ama Respectfully Smash için çok fazla, What the Gak için çok Hear Me Out. O yüzden tamam demek istiyorum.
De orada Teoman bir tık alakasız oldu sanki.
Yani
<laughs> Bütün mistik karakterlerin içinde Teoman'ın olması.
<laughs> Evet, cidden. Ama Uncle Grandpa'yı tamama koyuyorum ben.
Tamam. Yalnız kalmasın Teo.